Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kur'an inceliklerin dersine devam. Bugün paragraftan alınacak dersler. Bir paragraf okumuştuk. Ama hazzul mu'min bu paragraftan fekettali. Değerli kardeşlerim, Hazreti İbrahim'in aleyhisselamın getirdiği saf akidesinden, tevhid çizgisinden, yolundan, kırmızı çizgilerden, belirlediği yoldan ayrılanlar fehve sefihun ahmak. Ne kadar kendine seyda diyorsa, profesör diyorsa, şeyh diyorsa, büyük bir allame diyorsa, Kur'an'ın deyimiyle bu adam cahildir ve sefihtir. Öyleyse şimdi tağutta kalkan, tağutta oturan, şirkle oturan alim denilir mi? Hayır. Onun için innema yakşallaha min ibadihi el ulema. İbnül Kayyim çok güzel mana verir ha. Alim Allah'tan korkar, Allah'tan korkanlar da alimdir. Bu cümleden anlaşılır. Velev Arapça bilmese de alimdir. Üzülerek ifade ederim, çağımızın murciyeleri, teşri hakkı Allah'a vermeyen, gayri ma enzalallah'la hüküm yapan, Allah'ı hayatından diskalife edenler, Hazreti İbrahim'in yolundan değiller. Nice seydalar, nice hocalar, nice ilahiyetçiler, nice proflar, şeyhler, tarikatçılar bu kavrama girerler. Allah bizi ve onları gafletten uyandırsın. Şirk üzerine değil, tevhid üzerine imanı nasip eylesin ölmeyi. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Hazreti İbrahim'i Allah onu özellikle bu paragrafta risalet ve imamet için seçmiştir. Hazreti İbrahim de şiddetle kanunlarına tabi oldu. Şiddetle boyun eğdi ve Allah'ın dinine teslim oldu. Bunu da vakamızda görüyorsunuz.
Hazreti İbrahim'in teslimiyeti bizde yok. Hazreti İbrahim'e yardım eden Allah neden bizden yardımı kesti? Elleti meydandadır, sebebi meydandadır. Alemi İslam demokrasi ve laiklikle kalkar, İslam'dan dem vurur. Bu İslam değildir. Bu Allah'ın dini değildir. Dönmeleri lazım. Ya eyyühellezine amenu, iman iddia edenler aminu, bir daha dine dönün. Üzülerek ifade ederim ki asrımızın üzerinde hakim olan son dönemde bu küfrü mutlak dünya tarihinde böyle bir şirk görülmemiştir. Mesela bir hadis okuyayım, daha güzel anlaşılsın. Allah Celle Celaluhu Ebu Sa'id el-Hudri rivayet eder. Ya Adem, yekulu lebbeyke ve sa'deyke vel hayru fi yedeyk. Hazreti Adem kıyamet esnasında çağrılır. Düşünün genç kardeşlerim. Ey Adem dedi, buyurun Rabbim emrinde amadeyim dedi. Allah ne diyor Hazreti Adem'e kıyamet sahnesinde milyarlar insan var. Hesap atmosferinde, arasat-ı kıyamette. Yekulu ahric ba'sen nar. Cehenneme gönderen grubu çıkart. Belirle, sen belirle. Bunlar senin yavruların. Ve ma ba'sun nar dedi Hazreti Adem. Cehenneme giden grup ne demek? Kale, Allah cevap verir. Bu hadis muttefakun aleyh, Müslim Buhari ha. Herkes düşünsün. Küfürle kalkan, şirkle oturan, kendini tevhid ehli sanıp da tağutlara toz kondurmayanlar. Düşün. Şöyle dedi. Min kulli elfin tis'amiyetin ve tis'ate ve tis'in. Bin kişiden dokuz yüz doksan dokuz kişi cehenneme, birisi cennete. Ve bunu da sen belirleyeceksin. Kalk bu görevi üstlen ya Adem dedi. Nasıl bir gündür hissediyor musunuz? İşte o günü düşünenler, bu hadis Müslim Buhari'de rakamları belli. Vallahi Kur'an'da da var. El, mesela bir surenin sülletun minel evvelin ve kalilun minel ahirin Vakıa suresi. Aynen bunun aslı orada da var. Evvelkilerin çoğu cennete, son dönemde fitneler atmosferinde imanını, dinini kaybederler. Bu hadis meydana gelir. Bin kişiden dokuz yüz doksan dokuz kişi cehenneme.
Hocam çıkıp girip çıkarlar mı? Hayır. Hadisi iyi tahlil ettim. Şirk üzerine olanları bir daha girer. Allah hepimizi korusun. Çıkamaz. O bin benle sen miyiz? Düşündürüyor. Bir de değerli kardeşim bu paragraftan Hazreti İbrahim, Hazreti Yakup aleyhisselam yavrularına nasihat, tevhid derslerini vermesi, tavsiyede bulunması, doğruları ifade edip yavruların küfre girmemesi. Sen bu vasiyetten ne anlarsın? فَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Tevhidsiz ölmeyin yavrular. Tevhid olmadığı anda kesin kesin ölüme yaklaşmayın. O kadar ki önemli bir mesele ha. Pasaportsuz başka devlete giderim ne kadar yanlış ise havaalanından seni döndürürler ha. La ilahe illallah tevhidsiz cennete gidilmez. Bu vasiyet ben Müslümanım diyenler için önemle ifade edilir. Önemle. İslam kelimeten cevfa değil. İki kelime ifade edilen pamuk ipiyle Kur'an'a bağlama diye bir din yok. Ben Kur'an'ı çok severim. Evimde asarım, arabamda asarım takla almasın, atmasın. Evimde asarım depremde yıkılmasın. Göz açığı gördün mü? Tevhid yok, vela yok, bera yok, Allah'ın kanuna itaat yok. Teşri, Kur'an defter mesabesine döndü, teşri Allah'a verilmiyor. Lafla peynir gemisi yürümediği gibi iki kelime ağzıyla tereddüt tekrarlamayla kişi cennete gidemez. Zira Allah Resulü aleyhissalatu vesselam inne sil'atallahi legaliye. Allah'ın cenneti çok pahalıdır. Hacı hocalar, tahrifçiler, yiyiciler, tırşıkçılar. Onlar nasıl İslam'ı anlatırlar? Minber ve mihrabı kirleterek. Efendim ki la ilahe dese cennete, kim la ilahe dese cennete. La ilahe illallah nedir bilmiyor. İstekleri nedir bilmiyor. Yaşantısı nedir anlatmıyor, yaşamıyor. İşte bu din tüccarları, bunlar en toplumun en büyük düşmanlarıdır. Allah hepimizi gafletten uyandırsın. Bizi ve toplumumuzu yarın başka bir paragraf, Bakara yüz otuz üç otuz dört tek bir ayet önemle ifade edilir. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.